Herkese merhaba, Nefis Tatlar Durağı'na hoş geldiniz. Bugün ben sizler için yeşil mercimeğin ve karnabaharın muhteşem uyumu ile harika bir tarif hazırladım. İnanılmaz lezzetli ve yapımı çok kolay ve pratik. Hemen bu tarifi şipşak hazırlayabilirsiniz. Tüm detaylarını sizler için paylaştım. Videomu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. 1 su bardağı yeşil mercimeği geniş bir tencerenin içerisine ilave ediyorum. Çok güzel bir şekilde 1-2 defa yıkadıktan sonra üzerine 1,5 su bardağı su ilave edeceğim. Mercimeği pişirirken mutlaka soğuk su kullanalım. Mercimeğin kalitesine ve markasına göre değişkenlik gösterebilir. Mercimeği kontrol ettikten sonra pişmediyse eğer üzerine su ilavesi yapabilirsiniz. Çeyrek karnabahar kullanıyorum. 250-300 gram karnabaharı öncelikle saplarından ayırıyorum. Bu tarifi dilediğiniz miktarda yapabilirsiniz. Ben tarifi 4 kişilik hazırlıyorum. Karnabaharı küçük küçük parçalar haline getirdikten sonra bol su ile yıkayacağım. Karnabaharı dilediğiniz ebatta veya büyüklükte dilimleyebilirsiniz. Ne kadar küçük olursa o kadar lezzetli oluyor. Buraya kadar gelen sevgili takipçilerimden yine her zaman olduğu gibi yorumlar kısmına emoji olabilir, çiçek olabilir, tarifim hakkında farklı fikirlerde, farklı düşüncelerde bulunmak isterseniz benimle paylaşabilirsiniz. Bu tarifi Çiçekli Mutfağım ablamdan gördüm. Yeşim ablamın ellerine sağlık, çok güzel hazırladı. Hemen denemek istedim. İnanın muhteşem bir lezzeti var. Bu tarifi denedikten sonra haftada 2 defa yapmak isteyeceksiniz. O kadar lezzetli bir tarif. Ocakta kaynayan mercimeği kontrol etmek istiyorum. Sizlerin de gördüğü gibi yavaş yavaş en kısık ateşte pişiriyorum. Aralıklarla karıştırarak kontrol etmeyi ihmal etmeyelim. Söylemiş olduğum gibi su miktarı az geldiyse eğer, mercimekler pişmediyse bir miktar daha su ilavesi yapabilirsiniz. Bu arada karnabaharları çok güzel bir şekilde yıkadım ve süzüldü. Hemen borcamın içerisine alıyorum. Üzerine baharatlarını eklemeye geçiyorum. 4 yemek kaşığı zeytinyağı, 1 tatlı kaşığı toz biber, 1 çay kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı da tuz ilavesi yapıyorum. Sizler dilediğiniz baharat çeşidini kullanabilirsiniz. Bu tarifin içerisine zerdeçal da çok yakışıyor. 1 tatlı kaşığına yakın zerdeçal da ilavesi yapabilirsiniz.
Tuz miktarını kendi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Ben yoğurtlu sosun içerisine 2 diş sarımsağı çok az miktarda tuz ile havanda dövüp içerisine ekleyeceğim. Bu yüzden baharatların içerisine çok fazla tuz kullanma gereği duymadım. Birkaç saniye boyunca çok güzel bir şekilde karnabahar ve sosu harmanladım. Hemen fırına gönderiyorum. Önceden ısıtmış olduğum 200 derecelik fırında ortalama 35 veya 40 dakika boyunca pişireceğim. Bu arada yeşil mercimeği tekrardan kontrol ediyorum. Görmüş olduğunuz gibi yeşil mercimeğin suyu tamamen tükendi. Mercimekler çok güzel bir şekilde pişti. Hemen ocaktan alıyorum. Karnabahar artık pişti. Fırından aldım. Benim fırınımda 30 dakika içerisinde pişti. Her fırın aynı değildir. Değişkenlik gösterebilir. Kontrollü pişirmeye özen gösterelim. Şöyle hafifçe karıştırdıktan sonra soğuması için bir köşeye kaldırıyorum. Hemen ardından yoğurtlu sosunu hazırlamaya geçiyorum. Ben bir kase dolusu yoğurt için 2 diş sarımsak kullandım. Sizler sarımsak miktarını kendi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Sarımsakların üzerine çok az miktarda tuz ilavesi yaptıktan sonra güzel bir şekilde havanda dövüyorum. Sarımsakları havanda dövmeyi tercih ettim. Dilerseniz rendenin ince gözünde de rendeleyebilirsiniz. Hemen ardından yoğurdun içerisine eklemiş olduğum sarımsakları güzel bir şekilde homojen bir kıvama gelene kadar çırpıyorum. Birbirinden güzel tarifler için henüz kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni tuşuna basmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Tarifi beğendiyseniz eğer sevdiklerinizle veya arkadaşlarınızla da paylaşabilirsiniz. Tüm malzemeleri şöyle bir de yakından göstermek istiyorum. Mercimeğim çok güzel bir şekilde pişti ve soğudu. Hemen şöyle yakından bir de karnabaharı göstermek istiyorum. Karnabahar çok güzel bir şekilde pişti ve pamuk gibi oldu. Öyle lezzetli oldu ki karnabahar bu haliyle bile çok güzel. Karnabaharı hemen fırından çıkartıp sıcak sıcak bu haliyle de tüketebilirsiniz. Karnabahar ve yeşil mercimek soğuduktan sonra hemen birleştirmeye geçiyorum. Karnabaharların üzerine yeşil mercimekleri ilave ettim. Birkaç saniye boyunca karıştırdıktan sonra üzerine yoğurtlu sosunu ilave ediyorum.
Yoğurtlu sosun tamamını üzerine ilave etmiyorum. Kalan olursa eğer yoğurdun ve karnabaharın üzerini kapatıp buzdolabında muhafaza edebilirsiniz. Hiçbir şekilde tadında değişiklik olmuyor. Ertesi gün çıkartıp gönül rahatlığıyla tüketebilirsiniz. Mercimekler kendi suyunda pişti. Karnabahar eklemiş olduğumuz baharatlar sayesinde lezzetini arttırdık. Üstelik çok az zeytinyağı ile fırında nar gibi kızarttık. Muhteşem bir sonuç elde ettik. Ben servis tabağına eklemiş olduğum karnabaharların üzerine bol miktarda yoğurtlu sostan gezdiriyorum. Hemen ardından çok az miktarda zeytinyağı ile naneyi soteleyip üzerine gezdireceğim. Tam bir vitamin deposu, sofralarınızın yıldızı olacak bir tarif. Canınız ne zaman isterse bu tarifi hızlı bir şekilde hazırlayabilirsiniz. Üzerine bolca zeytinyağlı nane gezdirdikten sonra şöyle bir de yakından sizlere göstermek istiyorum. O kadar lezzetli ki sizler de denedikten sonra bana hak vereceksiniz ve bu tarifi haftada mutlaka yapacaksınız. Tarifimi denedikten sonra umarım sizler de çok beğenirsiniz. Yine sizlerle birlikte tadına doyum olmayan muhteşem uyumuyla yeşil mercimek ve karnabahar yoğurtlaması hazırladık. Bugünlük de tarifimin sonuna geldim. Bir sonraki tarifimde görüşmek dileğiyle. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdiden hazırlayacak olanlara afiyet olsun. Hoşça kalın.